Namaste güzel canlılar. Ben Bilge Maitri, bütünsel şifa eğitmeniyim. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Kanalımda Hatha yogası, yüz yogası, hamile yogası, ses meditasyonu, meditasyon, nefes çalışmaları ile ilgili içerikler üretiyorum, bilgiler veriyorum ve ara ara da kendim sağlıklı bulduğum pratik tarifleri yine sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. İçe kapanık olmak ya da dışa dönük olmak aslında bir karakter. Fakat bazı zamanlarda gerçekten çok fazla içimize kapanık olabiliyoruz. Sosyalleşmeyi bırakın, böyle selam veremeyecek derecede bir tutukluk ya da dışarıya çıkamayacak derecede bir karamsarlık, bir buhran, bir bulut haline girebiliyoruz. Bizi içe dönüklükten dışa dönük bir hale getirecek olan iki tane nefes tekniğini sizlerle paylaşmak istiyorum. İlki Şaşankara nefesi ve dizlerin üzerine gelip kalçayı topuklara yerleştiriyorum. Eller arkada kenet. Nefes alınca omuzları geriye doğru itip göğüs kafesinden karnı iterek beli içeriye alıp yüzünü yukarıya getirip açıl. Nefesi verirken karnı hafif içeriye çek, sırtta kambur, bakışlar aşağıda, omuzları kapat. Al nefes, açıl, omuzlar geride, göğüs kafesi, karın dışarıda, baş yukarıda. Kapan, omuzları çek içeriye, karın içeride, sırtta kambur, bakışlar aşağıda. Yeniden açıl nefesinle kocaman. Kapan yavaşça. Ve bitireceğin zaman tekrar merkeze gelip ellerini çözüp birkaç nefes dinlenebilirsin. Bu nefesi beş kez yaptıktan sonra ardına hemen bacaklarını şöyle açıp dizlerini iyice iki yana doğru açıp ellerini ters bir şekilde parmak uçlarını kendine gelecek şekilde yerleştir. Nefesimizin adı aslan nefesi. Nefes alırken tüm uzuvlarını içeriye çekiyormuş gibi kapat. Gözlerini, burnunu, tam yüzünün ortasına tüm yüzünü kırıştır. Nefesi al. İyice sırta da böyle kambur yerleştir. Başını hafif içeriye al. Nefesi verirken kendini tamamen dışarıya doğru at. Dili çıkar, gözler kocaman açılsın. Bakışlar yukarıda ve aslan gibi kükre. Al nefes, çekil içeri. Ver nefes, fırla. Al nefes. Ver. Bir kez daha al. Ver. Ve yavaşça tekrar doğru. Bu nefesi de yine beş kere uygulayabilirsin. Aslan nefesi komik gibi gelebilir başlarda. Fakat yaptıkça o enerjinin muhteşem bir şekilde değişimini deneyimledikçe çok hoşunuza gidecektir. Yüz yogasında da aslan nefesini kullanıyoruz. Çünkü tüm yüz kaslarını çalıştıran bir teknik. Aniden çalıştırdığı için Yarım saatlik olmasa da on dakikalık yüz yogasına eşdeğer çok güzel bir nefes tekniği ve yüz yogası pozu. Bunu hem hamileler uygulayabilir hem de herkes bileceği çok güzel iki tane introvert'ten extrovert'e, yani içe dönüklükten dışa dönüklüğe bizi geçirecek olan nefes tekniğini sizlerle paylaştım. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Denerseniz deneyimlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Hepinize şifa olsun. Namaste.